Büyük yumrularımız var. Çıkartayım mı bir tane? Aşağı taraflarda, ilk ektiğimiz yerlerde 400 grama yakın dünen
Güzel olur.
Gövdede herhangi bir sorun yoktur. Bu tohumun çürümesinden mantar hastalığı baş verdi. Bu çürü. Gelen yer denemeyeceğim. Bu çok hassastır.
Şeyin çok güzel. Toprağın çok güzel bir kere. Çok gevşek.
Gramda 400 grama kadar çıkabilir bunlar.
Senin baban mı?
Evet.
Tabii bizler de Ağrı Tarım Orman Müdürlüğü olarak bir taraftan yetiştiricimizin ürettiği bitkisel üretimden birim alanda verim aldığı ürünün verimini arttırmaya yönelik çalışmalarla birlikte diğer taraftan da özellikle bitkisel ürün çeşitliliğini arttırmaya yönelik yoğun projeler yapıyoruz. 2022 yılında özellikle bugün de sahada ziyaret ettiğimiz çiftçimiz Özal Bakır Bey'e de verdiğimiz tohum desteği gibi yaklaşık olarak 60 tane çiftçimize 500 dekar alanda ekilmek üzere patates tohumu verdik. %80 hibe ile.
Bak bundaki sap sayısına bakalım.
Etkili. Yani ana sap sayısıyla yumru sayısı orantılıdır yani. Tamam, öyle bakacağız. Mesela kaç?
Bu sene bütün bitkisel üretim anlamında, bitkisel ürün anlamında bereketli bir yıl. Özellikle patates projemizin de sahada böyle verimi yüksek, çiftçinin umduğu gibi bir sonuç vermesi bizi mutlu ediyor.
İnşallah bu projemizle birlikte özellikle ilimizde patates yetiştiriciliğine yönelik de yoğun bir talebin, yoğun bir geri dönüşün olduğunu görüyoruz. Bizler de bu projelerimizi özellikle ürün çeşitliliğini arttırmaya yönelik projelerimizi arttırarak devam etmeyi hedefliyoruz. Bugün tarlasında olduğumuz Özal Bakır Bey'in toplamda 23 dekar alanda patates projesi denedik. İnşallah ortalama dekara 4 ton civarında asgari bir verim bekliyoruz. Bu da Türkiye'nin ortalamasının üstünde bir verim.
Bunlar daha büyüyecek.
Maşallah.
Ama o direkt onun değil, o mesele değil.
Tarım Teşkilatı olarak bu tip projelerimizi yapmaya devam edeceğiz. Çiftçilerimizin de yoğun ilgisini görüyoruz.
İnşallah gövde kalınlığı,
Siz otla nasıl mücadele ettiniz?
otlar zordu hocam ya.
Nasıl mücadele ettiniz? İşçi
2000 ton civarında evet patates hasılası bekliyoruz, rekoltesi bekliyoruz. İnşallah dediğim gibi ya bu projeler ilimizde çiftçilere örnek oluyor. Çiftçiler bunun gibi birçok yaptığımız projede olduğu gibi işte farklı ürünleri, farklı bitkisel ürünleri de görmüş oluyor. Bu da çiftçilerimizin hem bakış açısını değiştiriyor hem özellikle daha küçük alanlarda daha fazla katma değerli ürünlere yöneltiyor. Onun için bu projeleri önemsiyoruz.
Bakayım.
Madalyonu da
He. Açık sarı. Sarı verdi. Güzel bir
bu devletimizin bir de il tarımın bize verdiği teşvikle, yani bize patatese yönlendirdiği için biz bu işe el attık. Daha önce buğday, arpa ekiyorduk. Ama patates işine girdiğimiz için de memnunuz. Devletimizin bize verdiği kalite, yüksek kaliteli tohum. Patates ektiğimiz bölge 1850 rakımlı bir tarlamızdır. Burada rakım seviyesi yükseldikçe patatesin kalitesi o kadar yükseliyor. Burada tohumluk da üretimi yapılsa tohumluk kalitesi de yüksek olacak. Yani teşekkür ederiz. Memnunuz tarlamızdan, ürünümüzden memnunuz. Verim inşallah güzel bekliyoruz. 4 ton ve üzeri bekliyoruz. Çünkü ürünlerimiz güzeldir. Bu kadar bereketli, verimli toprağımız varken genelde büyük bütün çiftçilerimiz genellikle arpa buğday ekiyor. Patates ektiği zaman da daha güzel verim alacağını düşünüyorum.